Ee, şöyle Kuzey Ege açıklarında on yedi on sekiz metre civarında bir batık var. Orada balık avlamak için daldım. Ee, derin su. Daldım, dibe indiğimde bana doğru yaklaşan dev bir vatozu gördüm. Ee, biraz tabii ürktüm, korktum çünkü çok büyüktü. Ee, bana doğru geldiğinde, yaklaştığında dikkatlice baktığımda ba-, e, vatozun kuyruğunun kesilmiş olduğunu fark ettim. Ve ucunda da bir kalın bir halatla bağlı halde olduğunu gördüm. Ee, Aslında vatoz benim özü-, önüme gelip yattı ve sanki benden bir yardım ister gibi bir hali vardı. Fakat o derinlikte o halatı sökemezdim. Her ne kadar kuyruğu kesilmiş olsa da, e, hala bir tehlike arz ediyordu. Ben de o yüzden yaklaşmadım. Üzücü bir şekilde onu halatla o dünyasında bıraktım. E, keşke o halatı sökebilseydim. Üzüldüm. Benim takipçilerim de bunu benden talep ettiler yorumlarında ama maalesef o derinlikte o halatı sökemezdim. E, dinozorlar çağından kalma, e, uzmanlar bunu vatozların dinozorlar çağından kalma olduğunu söylüyorlar. Gerçekten bu büyüklükteki bir vatozla karşı karşıya gelmek beni heyecanlandırdı. Ben de, e, bu görüntüleri kaydedip takipçilerimle paylaştım. Yaklaşık, e, iki metre civarındaydı. E, ya, e, seksen kilo, yetmiş seksen kilo civarında bir dev bir vatozdu. E, yani türünün en büyüklerinden diyebilirim bu bölgede. Bu tür zehirli vatoz diye geçiyor bizim burada. Bir de kamçılı vatozlar var. Onlar farklı. Onlar daha zehirsiz oluyor. Ama bu, e, hançer gibi iğnesiyle, e, düşmanını ölümcül bir zehirle yok edebiliyor. Çok tehlikeli bir vatoz. E, sanırım tahminim benim o halatın da bir balıkçı tarafından yakalanıp kuyruğu bağlandıktan sonra kuyruğu kesilip denize atılmış. Muhtemelen bir insan yüzü görmüş.